Onun gidiyor olduğunu görmek, ya o süreçteki tüm emeğimizin karşılığını almak çok büyük büyük bir mutluluktu yani.
Ben de başarabilirim, ben de yapabilirim duygusu gelişmeye başladıkça daha güzel neticeler elde ediyoruz.
Hiç yaşamadığımız bir şey gerçekten ben yapabiliyorum diyebiliyorsun.
Küçük yaştan bunların içerisinde olabilmek bize hem özgüven kazandırıyor.
Doping Hafıza'ya bu destekler için çok teşekkür ederim.